Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güncellenen şeyler, bakın Hello Kitty'ler var hemen. Bak ay. Arkadaşlar bir baksanıza. Altı oldu zaten. Ha, güzel. Arkadaşlar şöyle bir güzel. Dur. Ya da girmeyeceğim, şaka yapmıştım. Ho ho ho. Başladı. Ya kız evdeyse ya biraz sonra söyleyeceğim. Oo. Kız bu oluyor. Ay şimdi önümde şey var. Şuradan korktum. Hey. Baksanıza arkadaşlar. Bella. Saniye. Aa. Dondu ya. Arkadaşlar dondu. Kız. Arkadaşlar bu PK'de de neymiş ya? Bir saniye. Bella. Gerçekten Bella'nın evine girmişim. Ay. Yok girmeyeceğim. İyi sevindim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle bir tane karakter bu kanalda yapalım. Öyle arkadaşlar. Önce birinci. Şöyle bir arkadaşlar birinci kanalı. Şunu alsak. Yok ben şaka hiç. Ha, bunu alalım bence arkadaşlar. Bu güzel. Yani kötü. Ben böyle kaldım. Arkadaşlar şimdi okula gidiyoruz. Okul vakti gel. Olamaz, olamaz. Okula geç kaldım. Olamaz.
Hani Ayşe Ay ne diyeceğim? Ayşe Beycan var ya, ha, o okula geç kaldım, okula geç kaldım diyordu. Bak aynısını yaptı. Ya arkadaşlar şuraya da gelemedim ya. Bir yıldır. İyi. <laughs> Arkadaşlar sizler de gülüyor musunuz? Komik şeyler anlatıyorum, gülüyorsunuz gibi. Anlattınız beni. Neyse. Hop. Ay yanlışlıkla oturuğa bastım. Gülerken de. Arkadaşlar yanlışlıkla gülecektim. Ama şeye bastım. Otururken güldüm. Ay. Herkes otururken. Arkadaşlar sizin kaçın yaşınız kaç ve sınıfınız kaç? Benimki 3G sınıfı. Hasan Paşa İlkokulu 3G sınıfındayım. Siz de gelin ve hemen oynayalım. Ay arkadaşlar ne oluyor? Bir öpüyor bir ağlıyor. Bir kalp yapıyor. Ne yapıyorsun? Duvara bakıyorum arkadaşlar. Diyap. Yok almayacağım. Arkadaşlar istemiyorum. Arkadaşlar bir sorun geldi. Birden video paketi bile çıkardı. Ya ne güzel okulda parti veriyordum ben. Oy çok güzel değil mi arkadaşlar? Ama böyle yapınca bulanık. Şu araba nerede ya? Bir şey var, bir şey var, bir şey var. Arkadaşlar beni seven yorumlara yazsın. Kaçıncı sınıfta, kaçıncı yaş kaç, onları yazmayı unutmayın, tamam mı? Yorum yapanlara kalp koyacağım arkadaşlar. Bahar paketi. Ne? Bahar paketi. Açsın bir. Yok canım. O parayı zaten.
Ben abini almaya gidiyorum, tamam mı?
Arkadaşlar geliyorum. Ya arkadaşlar bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar ben birisi yok sandım ya. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben de şurada bebek oldum. Görüşürüz arkadaşlar. Sakın söylemeyin bu yaptan ya. Nerede kızım? Ha. Aa. Oldu. Aa. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Çünkü arkadaşlar ben yoruluyorum ondan sonra. O zaman görüşürüz.